Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Yeni bir derse hoş geldiniz. Umarım önceki derslerimiz de size bir nebze olsun yardımcı olmuştur ve Mac kullanımınızda işlerinize yaramıştır. Bugün yeni bir derse geçeceğiz. Apple menüyü işleyeceğiz. Derse geçmeden önce yine klasik hatırlatmalarımızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi, aynı zamanda arkadaşlarımızla paylaşmayı unutmayın. Yorumlara her zaman bakıyorum ve elimden geldiğince bütün yorumlara cevap vermeye özen gösteriyorum. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara yazarsanız videonun altına sizlere cevap vermeye, yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi derslere geçelim. Arkadaşlar, bugün Apple menüyü işleyeceğiz. Apple menü şöyle diyebiliriz. Microsoft'un Windows başlat menüsü açıldığı gibi onun gibi açılan, içinde işte bilgisayarı kapat, oturumu kapat, ekranı kilitle gibi sistem ayarlarını, yani denetim merkezine giden ayarlar gibi olan bir bölüm. Aynı zamanda bunun içinde şeyi göreceğiz. Windows bilgisayarlarda sağ tık yaptığımızda seçenekler menüsüne nasıl ulaşıyoruz gibi onları göreceğiz. Bizde sağ tık nerede oluyor? Genelde Apple menüyü çağırdığımızda oluyor. Oraya nasıl ulaşabiliriz? Ve ulaştığımızda neler oluyor? Onu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar Apple menü birazdan göreceğiz. İşlerken de göreceğiz. Her zaman ekranın üst bölümünde yer alan, görsel olarak her zaman orada olan bir menü. Yani görenler onu her zaman orada görüyor. Biz sadece V, O tuşlarına basıp M'ye bastığımızda Apple menüyü VoiceOver'a odaklayabiliyoruz. O şekilde. Şimdi bir bakalım Apple menünün içinde neler varmış. Onları bir görelim. Sonra devam edelim. V, O, M yapıyorum.
Apple menü 10 öğe. Şu anda menü üzeri.
Duydunuz zaten, Apple menü diye geliyor direkt. Görenler buna bu elma menüsü diyorlar. Çünkü Apple'ın simgesi elma şeklinde. Alt oklarla iniyorum.
Bu Mac hakkında. Şu anda iOS üzerindesiniz.
Bu Mac hakkında
Bu menü sistem ayarları 3 nokta. App Store 4 güncelleme. Son kullanılan öğeler alt menü. Şu anda iOS üzerindesiniz. Son çıkmaya zorla 3 nokta komut option BSC. Şu uyut. Şu anda menü yeniden başlat 3 nokta. Sistemi kapat 3 nokta. Ekranı kilitle komut kontrol Q. Recep Alver oturumunu kapat 3 nokta komut shift Q. Recep Alver oturumunu kapat 3 nokta komut shift Q. Recep Alver oturumunu kapat 3 nokta komut shift Q. Şu anda iOS üzerindesiniz.
gördüğünüz gibi burası böyle. Şimdi sağ tık, şu anda biz Finder penceresindeyiz. Sağ tıkladığımızda neler çıkıyor?
Finder menü 7 öğe. Şu anda menü üzerindesiniz.
Gördüğünüz gibi Finder menü dedi.
Bu menü.
Finder hakkında. Ayarlar 3 nokta komut büyük Ö. Çöp sepetini boşalt 3 nokta soluk komut Shift C. Servisler alt menü. Finder'ı gizle soluk komut H. Diğerlerini gizle soluk komut option H. Şu anda bir tümünü göster soluk. Tümünü göster soluk. Şu anda macOS üzerindesiniz.
Şimdi yine bir sağ ok yapıyorum.
Bu öğe soluk. Dosya menü 22 öğe. Yeni Finder penceresi komut N. Yeni klasör komut Shift N. Seçimde yeni klasör soluk komut Ctrl N. Yeni akıllı klasör. Yeni sekme komut T. Aç komut O. Şunun aç alt menü soluk. Pencereyi kapat soluk komut W. Bilgi ver komut büyük I. Adını değiştir. Adını değiştir. Sıkıştır soluk. Çoğalt komut E. Şu anda macOS üzerindesin. Düzen menü 10 öğe. Şu anda menü üzerindesiniz.
Bir sağa tıkladım. Düzen menüsüne geldik.
Bu menü öğesini seçmek için Ctrl Alt geri al soluk komut Z. Yinele soluk komut Shift kes soluk komut X kopyala Macintosh H yapıştır soluk komut V. Tümünü seç soluk komut A. Panoyu göster. Otomatik doldur alt menü. Şu anda macOS üzerindesiniz.
Yine sağ ok yapıyorum.
Dikey başlat 3 nokta. Mikrofon. Şu anda macOS görüntü menü 19 öğe.
Sağ ok yaptım. Görüntüye geldi.
Şu anda menü üzerindesiniz. Bu menü öğesini seçmek için Ctrl
Görüntü ayarlarına. Bir sağ ok daha yapıyorum.
Git menü 19 öğe.
Git'e geldik.
Şu anda menü üzerindesiniz. Bu menü öğe.
Bir sağ ok daha yapıyorum.
Pencere menü 9 öğe. Şu anda menü üzerindesiniz.
Pencere ve yardım.
Yardım menü 3 öğe arama sonucu etkileşimli. Şu anda macOS üzerindesiniz. Bu menü öğesinin içindeki öğelerle etkileşimde bulunmak için Ctrl.
Şimdi burası Finder. Mesela ilk başta klasik elma menüsünü gördük. Sonra sağa sağa tıkladığımızda hep Finder'la ilgili olanları gördük. Şimdi ben size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şimdi Dock'a gidiyoruz.
Bak. Eylemler var. Şu an Voice Dream Reader 816. Eylemler var. Şu anda uygulama Prime Video Voice Dream Reader 810 Prime Video TV Team Talk 516 App Store Launchpad 316 App Team TV Prime Voice Dream ABB Microsoft Microsoft Excel 10 Microsoft Word 10 16.
Mesela Word'e giriyorum.
Finder, masaüstü, Macintosh HD, disk bölümü. Eylemler var. Macintosh HD. Şu anda disk bölümü üzerindesiniz. Aç eylemini gerçekleştirmek için Ctrl Option boşluk tuşlarına basın. Bu görüntünün içeriğiyle etkileşime başlamak için Ctrl Option Shift A. Mac Word, belge 1, pencere, belge 1, klavye odağını, sayfa 1 içeriği, metni düzen.
Şimdi Word'e girdik.
Ekleme noktası, metin. Finder, Microsoft Word, Word, belge 1,
Şimdi Word'deyiz ve yine elma menüsüne gidelim.
pencere, sayfa 1. Apple, menü, 10 öğe.
Şimdi yine
Sistem, bu Mac hakkında. Sistem ayarları 3 nokta. Bu Mac hakkında.
gördüğünüz gibi
Apple. Şu anda menü.
Apple menüsü yine aynı çıktı ilk baştaki elma menüsü. Ama sağ tıkladığımızda
Word menü 9 öğe. Şu anda menü üzerinde.
Word menü direkt geldi, gördünüz mü? Yani şimdi burada şöyle, az önce Finder'daydık. Finder'ın menü ayarları geldi. Word'ün içine girdiğimizde Apple menüye girip sağ tıkladığımızda, sağ ok yaptığımızda Word'ün menüleri geldi. Yani bu şöyle oluyor. Apple menü ne olursa olsun her zaman sabit. Ama Apple menüyü çağırıp sağ tıkladığımızda aynı Windows bilgisayarlarda olduğu gibi application yani içerik menüsü sağ tık yaptığımızda çıkan alanlar çıktı. Neler var burada mesela?
Dosya menü 15 öğe.
Dosya, düzen, görünüm.
Düzen menü 10, görünüm menü 10, ekle menü 20, biçim menü 14 öğe. Araçlar menü 21 öğe.
Mesela araçlarda neler varmış?
Şu anda menü üzerindesiniz. Bu yazım ve dil bilgisi, eş anlamlılar, heceleme 3 nokta, akıllı arama 3, araştırmacı 3 nokta. Çevir, alt menü, dil 3 nokta. Sözcük sayımı 3, otomatik düzelt, erişilebilirlik denetle. Değişiklikleri izle, alt belgeleri birlik, yazarları engelle, soluk. Tüm engellenen alanlarımın engellemesini kaldır, soluk. Şu anda macOS üzerindesiniz.
Şimdi burası da böyle.
Bu öğe soluk. Menü.
Mesela bir tane daha örnek vermek istiyorum şimdi size. Şöyle yapıyoruz.
Finder, masaüstü, Macintosh.
Burayı Komut Q ile kapattık. Safari'ye gidelim.
Bak.
Safari 2.16 Finder, masaüstü, Safari, başlangıç sayfası, pencere, araç çubuğu. Şu anda araç çubuğu, düşey, koleksiyon, özelleştirmeler, koleksiyon, düşey, araç çubuğu.
Gördüğünüz gibi şimdi Safari'nin içindeyiz. Araç çubuğunun üstünde duruyoruz. Yeniden Apple menüyü çağıralım.
Apple menü 10 öğe.
Şimdi yine elma menüsü standart geldi bakın. Şimdi Apple menü yine aynı geldi dedik elma menüsü ve sağ tıkladığımızda bu sefer Safari menü diyecek bakın.
Safari menü 12 öğe. Şu anda menü.
Bu Safari menünün içinde neler varmış bakalım.
Safari hakkında. Safari genişletmeleri 3 nokta. Ayarlar 3 nokta. Gizlilik raporu 3. Bu web sitesi için geçmişi sil 3 nokta. Profil yarat 3 nokta. Servisler alt menü. Safari'yi gizle komut. Diğerlerini gizle komut. Tümünü göster. Soluk. Safari'den çık komut Q. Şu anda iOS üzerindesiniz. Bu menü.
Gördüğünüz gibi sağ yapalım tekrar.
Dosya menü 17 öğe. Yeni pencere komut.
Dosya.
Yeni özel pencere. Yeni sekme komut. Yeni boş sekme. Dosya aç 3. Konumu aç 3. Pencereyi kapat komut W. Şu anda iOS üzerindesiniz.
Gördüğünüz gibi bir sağ yaptım.
Düzen menü 17 öğe. Geri al, soluk, yinele, soluk kes, soluk, kopyala, sol, yapıştır, soluk komut V.
Sağ yaptım tekrar.
Görüntü menü 20 öğe. Onay işareti. Araç çubuğunu, sekme çubuğunu, favoriler çubuğu, durum çubuğunu göster, kenar çubuğunu, yer işaretleri, kenar, geçmiş menü, tüm geçmişi geri, soluk, ileri, soluk, ana sayfa komut, arama sonuçlarına dön, yer işaretleri menü, 12 başlangıç sayfası, yer işaretlerini, yer işaretlerini, yer işareti, pencere, yardım menü, 3 öğe arama sonucu,
Burası da böyle arkadaşlar.
menü kapatılıyor, araç çubuğu. Şu an
Apple menü bu şekilde.
araç çubuğu.
Safari'mizi de kapatalım. Yine Command Q'yla.
Finder, masaüstü.
Böyle kısa kısa videolar çekiyorum ki izlemeniz sizin de rahat olsun diye. Bugünkü dersimiz bu kadar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Tekrar söylüyorum, videoları dinlemeyi ve paylaşmayı ve beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.